Türlü etkinliğe, her türlü çalışmaya katkı sunabilecek bir imkana sahip. Benim özlediğim bu Mardin'in bu çok farklı kültürünü İnanıyorum ki sizin gönlünüzde de bu geçiyor. Yani Mardin dünya tanısın, Mardin'i Türkiye tanısın. Bizim çalışmamız bununla da sınırlı değil. Yani bir sanat alanında farklı ama Mardin biraz önce ifade ettiğim gibi Orta Doğu'nun başkenti, önemli bir başkenti. Mezopotamya'nın merkezi. Bu Mezopotamya merkezinde aslında uluslararası konferans salonları yaparak yine turizm açısından cazip hale getirecek bir çalışmayı da gerçekleştirmemiz lazım. Tabii ki bir ilde, bir yerde sivil toplum örgütleri güçlü olmasa, bu dayanışmayı göstermese, yine bu ilin, bu bölgenin, bu coğrafyanın sanatçıları bu tanıtımı yapacak bir çalışmanın içinde olmasa başarılı olma şansı yok. Dünyanın hiçbir yerinde sivil toplum örgütleri, organizasyonlar veyahut onun e,